Burayı da anahtarcıyla aşağıda beni oyaladıkları yerde almışlar. Anahtarcıyla buradan açmışlar. Burası kilitliyken rızamız olmadığı halde gelip burada binanın ana taşıyıcı can damarı ne kadar kolon kirişi varsa hepsinden parça alıp rızamızın dışında oyuyorlar. Bunları zaten mahkeme karar verecek olsaydı zaten biz it yapacaktık. Bunlara bizim bir şeyimiz yoktu. Katakulliye getirerek, oldu bittiye getirerek bu işi böyle yaparak bizi vatanımızda mülteci ettiler. Ettiğinizi çekmeden can veremeyesiniz. Bu adaletle kalkınma değil. Bu adalet adına yapılan zulüm ve tefecilik, işkence. Adını valilik diyorlar. Valiliğe gittiğim valilikte ne valinin ne vali yardımcısının haberi yok. Nereden olduğu belli olmayan e-imzayla vali yardımcısı Osman Vali burada olmadığı halde tutuyorlar, buradan bir şekilde kağıt alıp gelip polise bunu gösterip ıslak imzası olmayan da işlem yapıyorlar. Polise de emniyet müdürlüğünden gitmiş. Emniyet müdürlüğünden polise haber verilmiş, burasına e, işlem yaptırılacak diye polis eşliğinde teşvik ediyorlar.